Sevgili seyirciler, tamam kapatma kapatma lan. Orayı çekeceğim.
İndir onu.
<laughs>
<laughs>
Ya ne var ki anasını satayım. Alt taraf anasını satayım. <laughs> Sen bassana.
Sen neyi çekeceksin şimdi? Sen basma. <laughs>
<laughs> İyi hadi tamam kapatıyorum. N- Neyden utanıyorsun?
Kapat. He?
Neyden utanıyorsun?
Anlamadım.
sekiz kaç? dokuz bir miydi senin? Kaç kaç?
Hangi sekiz? Hangi sekiz? Hangi dokuz?
<laughs> Açalım. <laughs>
<laughs> Üç iki daha.
Ne ya?
<laughs> Kapat.
Dakika yetmiş sekiz bir.
<laughs> Kapat.
<laughs> Ay. Kapattım hadi. <laughs> Tamam ya, utanç kaynağın işte bak yeniliyorsun. Tamam, ayıp bir şey değil.
Defans iki tane kırmızı kart yedi. Daha ne bekliyorsun yani o adamdan?
Şu aç bir skoru göreyim Allah'ını seversen.
Skoru görme.
Allah'ını seversen.
<laughs> Ama sen atacağım diyorsun.
Al- Allah'ını seversen bak hadi.
Hayır hadi.
Yok daha at, oynayacağım.
Vallahi kapatırım.
<laughs>
<laughs>
Ya izleyen seyirciler anlamadı mı kaç kaç yenildiğini?
Vallahi. Olsun, görmesin yeter ki onu görmesin. <laughs>
<laughs>